Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bildiğiniz üzere KRAL-KÖLE çekiyoruz. Bugün krallık bende olduğu için açılışı kendim yapmak istedim. Kölemiz kamerayı tutsun şimdilik. Bir şey söylemek ister misin?
Ben buradayım bu arada. <laughs>
Kamera arkasından bir şey söylemek ister misin?
Hayır, istemiyorum.
Ama şimdi ben sana böyle şekilde nasıl bir şey yaptırabileceğim peki?
Nasıl, neyle?
Ne yaptırabileceğim böyle ben sana?
Her şeyi yaptırabileceksin çünkü kral sensin tatlım.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Kamerayı ben alabilir miyim lütfen?
Evet. Al.
Şimdi kamerayı ben aldığıma göre sen gözüküyorsun değil mi? Şimdi köleciğim, bir şey yapmıştın sen bunu, hatırlıyor musun?
Ne?
Saçımı mora boyamıştın ve ayrıyetten <laughs> şimdi gün hava sıcak.
Boyamıştı.
Bak güzel sıcak bir gündeyiz. Sen benim saçımı eksi bilmem kaç derecelerde çeşmede yıkattırmıştın, doğru mu?
Evet.
Şimdi senden ricam. Şurada gördüğümüz kolayla ben kolayla saçlarının uçlarını yıkamanı istiyorum.
Aşkım o kadar bak bir şey diyeceğim. Uçlarını.
Sarı yerlerini.
Ay uçunu dedin, o kadar hepsini boyayamam.
Tamam, benim gösterdiğim yer o zaman.
Boyayamam ne ya?
Şu kadar bir yerini yıka.
Ya yürü git be.
<laughs> Hadi.
Hayır.
Sen kralım diye konuş benimle.
Pardon kralım. <laughs> Özür dilerim.
Şurasını yıkamanı istiyorum senin.
Ne kadar? Tamam.
Şu kadarını.
Öyle elimi süremem.
Bak kola güzel bir şey. İçmesi güzel.
Seninkiyle yıkayayım bari.
<laughs> Tamam. Güzel oldu. Şimdi onu temizle. Ya şey yap. Şöyle bir sık. Güzel oldu bak. Güzel kokar. Ne yapıyorsun?
Ya çikolata saçları iyi geliyormuş.
Aynen.
Yutuyorum işte elimi sürmeden.
Şeker şeker.
Gerçekten öyle bir şey. Kolayla yıkıyorlar saç. Ha, tamam bu da böyle kalsın.
Aynen.
Yıkadım dediğini yaptım.
İyi.
Kralım. Kölem diyordum.
Onu içme. Onu da içme.
Bu benim.
Onu da içme. Ben kralım. Kralım içme.
Ay, ay şurama durdu.
İçme.
<laughs>
İçme dedim çünkü ben kralım.
Ay niye? Ay çok kötü oldum. Kalbim vallahi.
Ya bir yere oturalım, sen bana biraz mesaj yap. Böyle sarmıyor. Benim omuzlarım ağrıdı bugün. Çok gezdik ya. O yüzden omuzlarım ağrıdı. Hadi şöyle bir geçelim.
Bu arada arkadan gelen sesten dolayı özür dileriz.
Senin dediklerini kimse kale almıyor. O yüzden benim dediğim önemli. Şimdi bunu tut, bunu ben söyleyeyim. Şu kamerayı tut, ben söyleyeyim bunu. Evet arkadaşlar, arkadan gelen sesler için özür dileriz. Kamerayı doğru tut. Bir demem.
<laughs> Doğru, doğru tutuyorum.
Doğru tut. Ben kralım. Arkadan gelen sesler için özür dileriz.
Buyurun kralım. Buyurun canım kralım.
Doğru duracak mısın? Vallahi çok kötü şeyler yaptırırım sana.
Kralım. <laughs> Tamam kralım.
Yemin ederim çok kötü şeyler yaptırırım.
Tamam kralım.
Kamerayı doğru tut.
<laughs>
Doğru tut ya. Doğru tut.
Tamam kralım. Canım kralım.
Arkadan gelen sesler için
Ama dur oradan ışık güzel çıkmıyor kralım. Gel.
özür dileriz. Bunları telafi edeceğiz.
Nasıl telafi edeceğim? Kralım.
Orası sende.
Tamam kralım.
Bir daha benim videomda şımarma. Tamam.
Tamam özür dilerim.
Vallahi kolayla yıkarım seni Allah.
Tamam özür.
Köleciğim.
Buyur.
Ayakkabının eşini alabilir miyim?
Geliyor kameraman.
Kameramanımızı da şöyle zoomlayayım. Kafanı al oradan, koca kafanı.
Al ayakkabı.
Kafanı al. Tişört. Bir dur.
Ver.
Yani ben.
Atsaydın ağzını.
<laughs> Aldık. Gittiydi vallahi çaya bu arada arkadaşlar.
Evet.
Yemin ederim.
Şeye gittiydi, alamazdım da.
<laughs> Ben bilmezdim var.
Alayım mı, onu mu alacağım?
Ah, ayağını yere basarak al ama.
Annem bu videoyu izliyor. Anneciğim şimdiden senden özür dilerim.
<laughs> Anneciğim ben de özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Şu senin kolan mı?
Ya para verdim. Aşkım. <laughs> Ya.
Yapacağım.
Kralım tutar mısın?
Kölem ayaklarımı yapacağım.
Ayakla.
Ayakkabılarımı çıkart.
Böyle bir koku yok bu arada.
Vallahi.
Ay dur dur.
<laughs> Beni gelmez.
Midem bulandı şimdiden.
Ayakkabılarımı düzgün çıkar.
Ya çıkmıyor ben.
Oh. Kokusu yok oraya.
<laughs> Ya bir şey yok mu ağzıma kapatacak?
Güzel çabuklar. Şu parmağımın araları var ya oralarda. Güzel güzel öyle değil. Ne? <laughs>
Ya kralım lütfen. Acı.
İyi neyse kapat. Şey şu ayak. Evet küçüklüğümüzün bir tane oyununu oynattıracağım sana. Gel beni takip et.
Dur ne yapacağız acaba? Kralım çok hızlı yürüyorsun. Biraz yavaş yavaş.
Aklına bir şey geldi mi?
Ya işte bulursun diye demiştim şey.
Şimdi sana ben buradan kendi elimle pasta yapacağım.
Neyse.
Doğum günü pastası.
Ama köpekler falan yani sıçıyor oraya.
Gayret köpek sıçtı mı sıvadı mı onu bilemem.
Kralı.
<laughs> Ben sana göstereceğim <laughs> kralı. Bak üstüne bir tane mum buldum.
Araba geliyor.
Üfle. <laughs>
Ya!
Biraz da saç.
Ya! Kral!
Montumu çabuk mu? <laughs> Montumu çabuk al.
Almıyorum.
Montumu al, temizle montumu. İçinde power bank var.
Kral.
Bir şey yapmıyorum aslında. Saçının içi falan dolmuş şeyine.
Üstüm yüzümde var mı?
<laughs>
Var mı kralım?
Bir şey yok. Biraz arka taraflarına falan dökülmüş.
Kralım gözüme girdi bak, virüsler çok var bak, köpek sıçmıştır buraya. Lütfen nerede olduğunu söyle.
Olur. Aa şu. Hadi gidelim. Üşüdüm ya, şimdi giydim seni. Giydim.
Hadi gidelim. Evet, şimdi bir mümin insanın ne zaman öleceği belli olmuyor.
Mümin değil kralım.
Mümin.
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 <laughs>
Mümin. Sen benim yanlışımı mı düzelttin?
Yok. Evet de yani yanlış söyledin kralım.
Ben yanlış söylemem. Ne söyledim ben?
Mümin dedi.
Ben ne söyledim?
<laughs>
Doğrusunu ben söyledim.
Ben mümin dedim, sen mümin dedin.
Heh, işte onu ben söyledim. Mümini sen söyledin.
Yüzünde falan toprak var kralım.
Benim yanlışım senin yanlışın.
Doğrudur.
Şimdi şuradan bir abdestini al tazele. Belki şuraya varınca ölüm ölürsün.
Sabun yok mu burada kral acaba?
Hayrını alıverirsen olur. Ben sana yardım edeyim ayakkabılarını.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak ama bir şey diyeceğim kralım. Yani dokunmak öyle günah olduğu için.
Hayır, ben ayakkabılarını çıkartmaya yardım edeceğim sadece.
Abdest alırken bana dokunma. Buyur kral. Böyle kral görülmedi.
Şimdi çık ayakkabını.
Dur kralım.
Şuraya koyabilirsin ha.
Orada şey ıslak kral.
Hı. Buraya koymayalım, buraya insanlar oturuyor.
Oraya koydun ama kral.
Ben nasıl bir kralım bak, ne kadar güzel bir kral. Ayaklarım pislenmiş biraz yıkayalım.
Ölümü gör. Aşkım. Tamam. Ya. Allah razı olsun kralım. Aşkım ayağımı yıkayayım. Nazik bir adam. Bak bok ettin ya. <laughs> Ya. Öyle değil, sen bir tane şey okuyalım. Neyse dur. Kapatma, kapatma, devam et. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için abdestimi almaya.
Hı. Güzelce al abdestini hadi.
Amin. <laughs>
İnsanlar cuma vakitlerinde hep burada alıyor abdestini. Evet arkadaşlar, eskiden köleler krallar için çalışırdı yani. Hani anlatabiliyor muyum, taş ocaklarında falan. Şimdi sen de benim için mendil sat, paramız yok yani. Anladın mı? Şu an paranın yanında bunu aldım, bunu
Ya niye bana bunları yaptırmıyorsun? Abi. Abi mendil alır mısın? <laughs> Niye sen niye utanıyorsun da dönüyor?
ben utanmadım.
Ha, utanmazsın.
Ben
Al. Kralım bak bunu bence harcayalım.
onu hiç açmadan sat. Beni güzelce övebilir.
Yoruldum kral. Armancım alır mısın lütfen? Bir bıçağı işte bak. 50 kuruş kârdayız. Buyur.
Bu komplo yani, teşkilat bu. <laughs> <laughs> Bu da senin yövmiyen zaten.
Ah, kazandım.
Ben oynamaya kurbansın, beni eğlendir.
Tamam. Ben bir garip köleyim.
Beni eğlendir. Beni eğlendir. Dans et, bir şey et, beni eğlendir.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bakın görüyorsunuz. Burada bir taklit etme var. Sen beni taklit ediyorsun.
Öyle bir şey yok. Sen beni eğlendir diye bir şey demedin.
Canım kölem. Ay kralım.
Sen beni eğlendireceksin.
Ben sana ne dedim? Otur dedim, bana müzik söyle şarkı dedim.
Beni güldür, tamam, senin bir istediğini yapıyorum. Beni güldürebilirsen.
Sen gülmez.
Ben <laughs>
Tamam. Şimdi güldürüyorum. Köle.
Sen şaklabansın, beni eğlendir.
Ben bir garip köleyim.
Beni eğlendir. Beni eğlendir. Gülmedim.
Güldü. Hayır, güldün, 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 güldün.
Ha ha de ha ha. <laughs> Hayır.
<laughs> Güldün, güldün.
Hayır. Hadi ne istiyorsun söyle. Bekliyorum.
Şimdi o kadar güzel bir şey isteyeceğim ki senden.
Bir isteğini kabul.
Ben söyleyeceğim.
Öyle bir şey yok.
Pardon, kraliçe.
Ne?
Arkadaşlar bakın, dedi ki eğer beni güldürebilirsen senin istediğini yapacağım dedi. Yaparım demedi. O yüzden kral olmak istiyorum, kraliçe. Hadi.
Hayır, sıçtı.
İn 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 in.
<laughs> Hayır ya. Hayır, öyle bir şey var mı?
Hadi bakalım. Var. Var.
Öyle bir şey var mı?
Var. Var, öyle bir şey var. Bir niye diyorsun akıllı? <laughs> Bunu demin Özkan yapmaya çalıştı ama yapamadı. Otur. Şimdi canım kölem. Ayakkabını çıkar.
Hayır. <laughs> Hayır, hayır.
Ayakkabını çıkar. Sana bunu dedim. Bana abdest saldırdın, ettin, gittin. Ben sana hiçbir şey demedim. Al onu şimdi ya da ben niye alıyorum? Evet arkadaşlar. Biz birlikte arkadaşlar. Fazla acıdığım için
Atma, ölümü gör bak, ayağım cıplak alamam, ıslanma.
ben şimdi burada bekleyeceğim. Bakın ayakkabıyı şuraya atacağım. Şu dereye. Bay bay. Hadi bakalım.
Ağzına sıçayım. <laughs> Bunu yapma, tamam mı?
<laughs>
Allah çarpsın bunun ucunu almazsa.
Evet arkadaşlar, Kastamonu'nun burası Boklu Dere.
Adım yok lan ya.
Özkan Boklu Dere'ye giriyor.
Allah belamı versin. Ne?
Heh, giyip öyle çık. Aferin. Ya yaparsın, erkeksin sonuçta yani. Zor bir şey değil. Asker olacaksın sen, asker.
Senin gibi kraliçenin.
<laughs> Ne yapıyorsun lan köle?
Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Boklu dereye indin.
Ne?
Bas bas boklara.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Bilmiyorum canım kölem.
Şuradan belki.
Çok kötü kokuyor arkadaşlar bu arada.
Allah çarpsın zehir.
İşte yani yapıyorsun. Yapıyorsun bu işi canım kölem.
Dizim acıdı.
Bunun intikamı kötü olacak. Aşkım.
Hadi bana bir türkü söyle. Aç gardiyan. Hadi söyle bir kere. Ay çıkma, çıkma.
Uf, Allah çarpsın çok kötü bok kokuyor.
<laughs> Duygu ve düşüncelerini söyle.
Yemin ederim.
Tuşlaş tekrar. Duygu ve düşüncelerini anlat.
Allah belanı versin, çok zehir gibi bok kokuyor.
Oraya bak kameraya. Arkadaşlara.
Hakikaten ne kokuyor?
Bok kokuyor. <laughs> Çünkü boklu dere. <laughs> Şimdi bir dakika dur.
Yemin ederim iğrenç.
Bu güzel kokunun şeyiyle beraber bana bir türkü söyle. Hani aç gardiyan onu söyle. Hayır burada burada.
Boku yemiş şişko.
Burada. Hadi. O kameraya bak. Şöyle böyle sanki burada bize şey çekiyorsun.
Ne söyleyeyim?
Hadi sahnen varmış gibi hadi.
Burada klip mi çekiliyor?
Evet hadi. Kastamonu'da burada çekiyorsun. Anladın mı? Hadi.
Ne söyleyeyim?
Aç gardiyan. Bağır ama. Hadi. Hadi. Hadi lan.
İstemiyorum tabii. Kokuyor, bok kokuyor.
Söylemesin. Köle. Hadi. Bak ananı.
Kraliçe
Hadi.
Aç gardiyan kapıları, ben gideyim anama.
Bağır bağır. Vol vol vol.
Sarılayım boynuna, okşayayım telini.
Oraya bak.
Kara toprak almadan, kara toprak <laughs> sarmadan,
Telini. Şöyle şöyle ellerini falan şöyle yap. Bak böyle. Kara toprak. Böyle hadi. Hayır bağır.
kara toprak sarmadan son kez göreyim seni.
Şöyle falan yap. <laughs> Şöyle falan hadi.
Nerede yapıyor?
Şöyle falan. Evet. <laughs> Söyle hem söyle hem de hadi. Söyle.
DJ Özkan.
Bu damar müzik.
DJ Özkan Çırpan.
Bu damar müzik. Bunda böyle olmaz.
Oo. Tamam o zaman sen geri gel kameraman şöyle. Geri şöyle şöyle. Heh, öyle çek. Hadi. Evet sahne değil. Oo, hadi. Arkadan bir duman. Çuuu. <laughs> Hadi.
Aç gardiyan kapıları, ben gideyim anama.
Heh, hadi.
Sarılayım boynuna, okşayayım tenini.
Bir şey yaparsan seni öldürürüm.
Kara toprak almadan, kara toprak sarmadan son kez göreyim seni.
Bağır bağır. Evet söyle, bizim Instagram hesabımızı söyle.
Özkan Ezgi Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Sonunda alt tire var.
Şimdi bana özel beste yapmasını isteyeceğim. Oradaki anama yerini ben gidiyorum neydi? Ezgime diye bağıracağım. <laughs> Tamam mı? Hadi bakalım.
Aç gardiyan,
Bağır. Şşt, tekrar. Son, 2, 3, 4, kayıt.
aç gardiyan kapıları, ben gideyim Ezgi'me.
Ha.
Sarılayım boynuna, okşayayım telini. Tamam.
Ne tamam?
Kara toprak mı alsın sen onu mu istiyorsun?
Yok.
E o zaman.
Tamam. Duygu ve düşünceleri gel gel buraya.
Duygu ve düşüncem yok. Kur'an çarpsın başım döndü bak.
<laughs> Bok kokusu.
Alkol içsem bu kadar kafam güzel olmaz.
Tamam gel.
Bok kokusuna kafam güzel oldu.
Gel. Gel bakayım.
<laughs> Evet, bu burada yeter. Tamam, hadi gel.
Allah büyük. Allah ağzına sıçmasın bunu.
Çıkamaz.
<laughs> İyi kaç çıkalım bak, kameraman da kaldı bokun içinde.
<laughs> Bokun için. Hadi çıkalım, tamam. Hadi. Çıkabiliyor musun bakayım? Çıkıda muz muz muz. Çıkıda muz.
Tamam vallahi bak kameraman da bokun içinde kaldı, Allah çarpsın.
Çıkıda.
Şuraya çıkalım.
Hadi çıkabileceğim bakalım. Helal sana Özkan Başkan. Sen misin bana eziyet eden? Olaş. İyice kokla. Burnuna yapıştır.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Kral ilk başta bendim, sonradan sen oldun, nasıl olduğunu anlamadım.
Fazla buna kölelik yaptırmadım ama olsun.
Bir daha ama yemin ederim bir daha sana hiçbir şekilde şans vermeyeceğim. Sana bir söz verdiğim zaman böyle olduğunu öğrenmiş oldum.
Bence susmaz.
Bence susmayacağım, ağzına sıçacağım bir dahaki videoda.
<laughs>
Böyle bu sefer vicdanlı davranayım dedim. Biraz şey yapmayayım. <laughs> Bari dedim. Hani ilk videom dedim, fazla linç yemeyin. Saçımı sıfıra bırak.
Ben de eğer bana çıkarsa, eğer bunda başka bir şey yapalım. Hani böyle anket manket yapmayalım. Bunda farklı bir şey uygulayacağız. Eğer ben çıkarsam Özkan'ın saçını kuaföre gidip ilk önce veya da ben kendim yapacağım. Yapmayı biliyorum. İlk önce full bütün saçını açıyorum. Açtıktan sonra açılınca hani şu şekilde bir sarı oluyor. Ondan sonra Özkan'ın saçını pembeye boyuyoruz.
Ben de saçını kestireceksin. Hani şöyle kulaklarının altına kadar geliyor ya şu şekilde.
Yok, kestiririm, tamam. Tamam.
Şurası gidecek yani. O şekilde kestiriyorum ben.
Sizleri çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.